Merhaba arkadaşlar, Biz TV'ye hoş geldiniz. Bu tarz videoların kanalımızda daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere şiir tutkunlarını ve sanatseverleri bir araya getirmek için hazırladığımız Bir Şair Bir Şiir programımızı sunuyoruz. İyi seyirler.
Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Türk Edebiyatı'nın ve Türk şiirinin önemli isimlerinden Melih Cevdet Anday'ın hayatını ve şiir anlayışını anlatacağız. Melih Cevdet Anday bilindiği üzere Oktay Rıfat ve Orhan Veli Kanık'la birlikte Garip akımının üç önemli isminden birisiydi. 1915 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Melih Cevdet Anday, 1936 yılında Ankara Gazi Lisesi'nden mezun olur. Daha sonra gittiği Belçika'da sosyoloji öğrenimini alır. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte zorunlu olarak yurda döner. 1942 yılından başlayarak Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda danışmanlık hizmetleri, Ankara Kitaplığı'nda memurluk ve gazetecilik faaliyetlerini yürütür. Öte yandan 1977 yılında İstanbul Belediyesi Konservatuarı'nda tiyatro bölümünde fonetik ve diksiyon öğretmenliğinden emekli olur. 2002 yılında da hayata gözlerini yumar. Orhan Veli ve Oktay Rıfat'la beraber Garip hareketini başlatan Melih Cevdet, bu topluluğun akılcı ve toplumsal çizgide eser veren, şiirini duygudan daha çok aklın egemenliğine bırakmış olan önemli bir şairidir. Garip hareketine bağlı kaldığı ilk şiirlerinde uyak ve ölçü kaygısı olmadan eserler vermiş, fikirlerini geliştiren duygu anlayışıyla Orhan Veli ve Oktay Rıfat çizgisinden ayrılmıştır. Eserlerinde yalın bir dil kullanan Melih Cevdet Anday'ın şiirlerinde güzel günlere özlem vardır. Toplumcu, gerçekçi şiire de yönelen Melih Cevdet, toplumsal ve insani değerleri yücelten ve toplumsal sorunlara eğilen şiirler de yazmıştır. Şiir hayatının 1960 sonrası döneminde Kolları Bağlı Odysseus adlı şiirinden başlayarak mitolojik unsurlara yönelmiş, eserlerinde eski Yunan ve Doğu kültürlerinden izlere rastlanmıştır. Şiir, roman, deneme, tiyatro, gezi, anı gibi çok çeşitli türlerde eserler vermiş ancak özellikle şiirleriyle tanınmıştır.
Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı güzü, gecesi gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride. Bütün ağaçların kökü içeride. Dalların başı yukarıda. İnsanların aklı başında. Bütün insanların aklı başında. Beş parmak yerli yerinde. Baş, işaret, orta, yüzük, serçe. Diyelim kalksa da serçe, orta parmağa doğru yürüse. Ne haddine? Yahut akasyanın biri başını toprağa daldırdığı gibi bir gezintiye çıksa. Merhaba kestane, merhaba çam, selamun aleyküm, aleyküm selam. Kimsin, nesin, nerelisin derken laf açılır mı bizim akasyanın kökünden? Bir uğultudur başlar rüzgarda. Kökü dışarıda, kökü dışarıda. Yahut ne olur koca bir dağ baş aşağı gelsin. Aman Allah göstermesin. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Altta ölüler, üstte diriler. Gel keyfim gel.
Sürpriz içeriklerle dolu yeni yayın dönemimizde bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.